Az bekleseydi.
Cahil Serdar.
Abi süzülün istersen onlar geri döndü.
Abi siz aynen. Siz ayrılacaksanız hani araç için ayrılın.
Geri döndü. Geri döndü.
Ben ha Yasir gelmiş lan.
Geldim abi.
Arkada motor var lan Bayram. Daha arkada yok oğlum, adamlar geri döndü.
Çekmesinler seni Kaan orada.
Daha evlere döndüler onlar.
Lan Allah belanı vermeye geliyorlar.
Neyle geliyorlar oğlum?
Oğlum Allah cezanı vermeye, biri buggy almış, biri motora geldi, senin ben kafana koyaydım.
Abi şuraya bir topuklayın.
Ama
Düşman görüldü.
Beyler.
tamam tamam ortak hemen.
Topuklayın oraya.
Abi ben denize indim, jet ski buldum, jet ski ile geliyorum.
Tamam.
Tamam tamam sen devam et.
Vallahi iyi, evden silah bulursa sıçarım.
Geliyor vallahi motor geliyor.
Aa geliyor. Gelsin gelsin. Bir şey bulamamıştır onlar.
Gir gir gir. Eve gir hemen bir tabanca bulun. Helal kardeş.
Hayırdır baba.
Helal.
Bitirmedim bunu.
Tamam. Oğlum sen jet ski mi buldun, tekne mi buldun?
Gidiyor buggy gidiyor.
Bayram.
Buggy ile gidiyor ortak.
Yo şuraya durdu.
Bunu
Düşman görüldü.
Jet ski buldum abi, jet ski buldum. Bir jet ski de burada var ama.
Jet ski mi?
Abi işaret attım yere durdu adamlar, haberiniz olsun ha.
Şu an bulunduğum yerde.
Tamam. Bayram sen gittin değil mi lan? Ben hiç map'e
direkt
Ben vardım abi, ben
bakmadım mı?
direkt direkt
köprünün
Tamam.
basıyorum ha.
Aynen aynen direkt bas kardeş. Bak buraya da adam.
Düşman görüldü.
Devam et.
Ortak sığın evlere giriyorum direkt.
Aynen aynen.
İyi ya, birini aldım oradan aman abi.
Sen iyi silah buldun Allah.
Ha, M4 buldum.
Böyle mikrofon şey olduğu zaman Bayram'ın olayı aklıma geliyor.
Peki.
Uzuyor mu bu mikrofon diye. <laughs> Adam bozulur diye korkmuş anasını satayım, hiç ellememiş.
İyi. İlk defa öyle mikrofon oldu yani.
Hiç mi araştırmadın ey mübarek?
Ya nesini araştıracağım Allah'ın aşkına ya.
Abi Scar var.
İyi bu.
Malzemeler bende.
Araba mı bu, araştıracağım ya.
Ya bırak hele ya. Ben ya geldiği günün.
Abi yassı var. Evet adam.
Nerede?
Abi ben ses ananı
Geliyorum ben. Dikkatli olun. Oğlum.
Yasir nereden?
Kardeşim Toki Toki. Oo solda da varmış lan.
Ya oha kardeş.
Çekme en azından iyi.
Solda da var mı?
Kardeş sol nere sol?
Kilidi galiba abi.
Şuradan.
Düşman görüldü.
Onun arkasında ikili evler var ya, bak atladı biri.
Sen gelebiliyor musun bana doğru? Ha siktir.
Yok yok. Ya var ya.
Bayram. 3 bunlar.
Abi yere yattı ya. Açım olmadı.
Düşman görüldü.
Gördüm de. Yere yatmasa var ya. Yer sıkmak çok sıktım da ben sıkamadım hiç.
Ya Scarlet'in ağzına tüküreyim. Şu 3 katlıdaki baygına.
Abi ben geçiyorum karşıya.
Tamam tamam, biri benim bu tarafa doğru geldi.
Üç katlı dediğin şu uç taraftaki üç katlı mı?
Düşman görüldü.
Aynen.
O siktir.
Helal. Onu baydın değil mi?
Abi şurada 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 şurada.
Düşman görüldü.
Sarmaya geliyor. Bana gelsene abi dışta.
Ulan hay ben.
Bak benim baygın şurada.
Düşman görüldü.
Dur dur.
Tamam.
Sen köşedesin değil mi? Geliyorum bak sana.
Aynen abi köşedeyim. Tamam gel. İçeride baygın var helal.
Ulan bu bomba çekti ya.
İyi atamadım. Abi kit var mı kit?
Oğlum var da.
Geldi soldan. Gelmedi. Gel çıkıyor abi. Alana düştüm. Ananı. Abi soldan geliyor.
Çekil çekil.
Tamam çekildim. Hilal dayı gel kaldır beni. Ya kit bulamamışım hiç. <laughs> Sokacağım.
Beni blokluyorsun anasını satayım, dibime giriyorsun var ya. Ulan Bayram.
Ya şimdi orada durarken daha çok bloklarım diye arkana çıkayım dedim.
Hem de biraz zor yetişirsin.
Yo la yetişir sen kafayı yorma. Dayı in fırlat. AVM M249.
MK ile M249 var, 8x var.
Tamam lan. MK'yı çekelim lazım olur.
Ha, tamam.
Abi köprü geçelim mi?
Geçeceğiz mecburen zaten, ne yapacağız? Ben yakıt basıyorum ha, sen devam et.
Yakıt var mı? Abi dur dayı şöyle.
Oğlum.
Nerede aldın?
Şuradaydı lan adam.
Düşman görüldü.
Baygın. Ben ön tepende herhalde, solunda.
Tamam dayı.
Bitti mi? Tamam.
Ha, aldım buraya aldım.
Bak ortada durmuş, gördün mü?
Düşman görüldü.
Şuraya dur.
O zaman bir de şurada duralım.
Heh. Baba bak. Ulan bir beklesen var ya bayram. Bir beklesen ama.
Buraya kafaya verecek.
Ortadaydı ya. Evet.
Oha, headshot yedi düşmedi.
AVM mi var onda?
Aynen. O yüzden bekliyorum şu an. <laughs>
Aynen orta.
Of. Sisledi ya. Tamam hadi.
Bunları bıraktı yere.
Oğlum arkamızdan araba geliyor.
Araba geliyor lan. Dayı. Ben suya atladım.
He. Tamam. Ulan abi nasıl yiyorsun da düşmüyorsun?
Nasıl düşmüyor amına koyayım lan?
Çıkabildin mi lan? Sen şunları darlaman lazım ki benim de atlayıp gelmem lazım. Atladım ben de.
Atla abi atla. Bunlar bayıldı arkada. Hadi lan düş. Gel abi alana gel. Buradan direkt alana gel. Onlar bir tane baygın da var, kaldırıyor şu an.
Tamam da açıktayız oradayken nasıl çık geleceğiz o var.
Çok bir açı yok. Orospu çocuğu döndü direkt at headshot attı la.
Hast.
Adam oraya pustu döndü headshot attı.
Nereye pusmuş oğlum bu?
Abi tam şurada köşede ya.
Düşman görüldü.
Aa, onun adı demirin arkasında duruyor.
Taşın orada.
Demirin arkasında duruyor. Yukarı çıkıyor biri bak, yukarı çıkıyor biri.
Taşın orada. Tamam.
Sen alanda mısın?
Evet alandayım.
Tamam. Ben oradan birini baydım. Hazar arkadaşını tutacaktır gerizek.
O alana ölür o. Kesin ölür. Alan dışına çıktı. Bak yelek yok.
Sol dibimizdeki evlere dikkat ha.
Kaskında 6 canı var.
Bizim şu anki olduğumuz evlere dikkat. Ben adama sprey atacağım.
Baba geliyor.
Tamam mı?
Aynı alırsın ortak. Helal. Helal.
Öbürünü kurtarmış herhalde. Alana gitti Hazar.
Aynen kurtardı.
He, al.
Bilerek yaptı ya.
Leş vermemek için.
Adam eğimdeyse direkt sıçtık. Aha gördüm. Bayram bir tanesi burada.
Düşman görüldü.
Abi alabiliyor musun sen? Al. Yap, sıkıntı yok.
Vay arkadaş.
Abi ben soldan soldan geçmemiz lazım ya.
Aynen.
Onlar da alana girmeye çalışıyor.
Sislemişler bak.
Ay ben durmuyorum, direkt şuraya geçiyorum.
Oğlum holoyla falan iyi vurdum ya.
Düşman görüldü.
Önünde. Helal.
Akıllarını alırım. <laughs>
Helal.
İyi işte aldık oyunu.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Evet.
Eyvallah.
Köprüyü
Hepimizin eline sağlık.
Orada var ya. Açtırayım dedim.
Adam araba skini çıktı, heyecan yaptı anasını satayım. Sanki araba sıkacak.